Merhaba değerli izleyenlerim. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum değerli arkadaşlar, değerli abonelerim. Bulunmuş olduğumuz yerde 763 metrekare imarlı bir arsamız var satılık. Arsamız tam tam olarak köşe başı 763 metrekare bitişik nizam değerli arkadaşlar. Arsamız bu binanın olduğu yerde, kepçemizin olduğu yerde yol, karşıya yol, tam bu parsel, köşe bir parsel arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim, arsamız 12 dairelik arkadaşlar. Fiyatı 3 milyon TL pazarlık var. Evet, arsamızın fiyatı 3 milyon TL pazarlık var. 12 dairelik arsamız değerli arkadaşlar. Evet, bu arsayı almak isteyen dostlara, arkadaşlara tavsiyede bulunurum. Sizler almak istediğinizde, müşteri olduğunuzda yardımcı oluruz değerli arkadaşlar. Bu arsayı kaçırmamanızı, yatırım yapmanızı, çoluğumuzu çocuğumuzu miras bırakmanız için 10 numara bir yer arkadaşlar. Bulunduğumuz konum olarak Kuşadası 40 dakika mesafe, Aydın Çarşı merkezine 5 dakika mesafede. Şu anda Aydın Merkez Mahallesi'ndeyiz. Değerli izleyenlerim, bu arsaya sahip olmanız için sizlere tanıtım yapmaya çalışıyorum. Bir köşe parsel arsamız 12 dairelik, fiyatı 3 milyon TL, indirimimiz mevcut değerli arkadaşlar. Evet, burada videomu sonlandırırken nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutlu kalın, sevgiyle kalın. Kanalımızı lütfen abone olmayı unutmayın. Saygılar sunuyorum.